Al iç şunu.
Bu kadar büyütecek ne vardı ben anlamadım.
Bak hala ne vardı bu kadar büyütecek diyor bu kız ya.
Tabii. Tabii. Daha ilk haftadan eve geç gelmeler. Böyle pahalı pahalı kıyafetler. Telefonda anneye Emine Hanım diye konuşmalar. İnsanın aklına kötü kötü şeyler geliyor Emine teyze.
Sen yangına körükle gitmesen mi acaba İpekçim? Şakanın sırası mı şu anda? Bak Hayat demin güzel güzel izah etti her şeyi.
Kızım sen de neden annenin iş yerine gelmesine müsaade etmedin ya?
Fadik teyzem ya ilk günden olur mu öyle şey? Ne öyle ilkokul çocuğu gibi elinden tutup. Hem ben gelme demedim. Bugün olmaz başka zaman dedim.
Hı? Baban da öyle dedi. Bugün olmazsa başka zaman çıkar o işin kokusu nasıl olsa dedi. Adam haklı çıktı. Dedi ama bana dedi. Dedi. Daha İstanbul'da okul kazandığında dedi. Göndermeyelim. Okul okuyacağım diye gider dönmez o bir daha dedi. Ben dinlemedim.
Dinlemediğinde ne oldu anne? Öyle bir tablo çiziyorsun ki sanki ben işe gitmemişim, kötü yola düşmüşüm.
Kafayın dikeye doğru gidersen o da olacak yakında. Allah'ım bana bir şey oluyor gene Fadik.
Anneciğim, bak benim kafamın dikine gittiğim yok. Kendim için doğru olanı yapmaya çalışıyorum ben.
Sen nereden bileceksin eğriyi doğruyu? Ha?
Peki sen nereden bileceksin benim için neyin doğru olduğunu? Zaman değişti. Bir kadın olarak evlenip çocuk yapmaktan daha fazla beklentim var hayattan. Bir kerecik de kızmak yerine anlamaya çalışın. Bir kerecik de bana ne istediğimi sorun. Siz böyle yaptıkça ben hayattan soğuyorum.
Ne dedi kız şimdi bu? Ha?